Ha ne var ki acaba Allah Allah demişken ya arkadaşlar bu yol yol değil bence. Arkadaşımız Hakan Tosun, gazeteci arkadaşımız. Özellikle çevre ekoloji haberleri, bunları çok çok yapan bir arkadaşımız ve en sonunda Samandağ'da ki gelişmelerle ilgili bakın bir haber yapmıştı. İşte Samandağ'da biliyorsunuz rezerv alan ilan edilen bölgelerin, zeytinliklerin imara açılması, bölge halkının buna karşı direnmesi, en son şunları çekmişti mesela. Verelim görüntüleri. Şimdi gazeteci arkadaşları da Hakan Tosun'un son dönemde yani bu arazi meseleleriyle ilgili çok haber yapan, ekoloji, son dönemde işte bu nadir elementler, kritik madenler, bunların Türkiye'deki varlığı, bunlar nasıl çıkarılacak? Evet, yeni teknolojiler için lazım, tüm dünyada çıkarılacak ama çok kirli bunların çıkarılması, doğayı çok tahrip eden bir şey, nadir element çıkarımı falan, bunlar tartışılıyor ya bir yandan da. Şimdi bu konuda artık kimi çevrelerin Tosun'u tehdit ettiğini söylüyor gazeteci arkadaşlar. Çünkü bunların da haberini yapan bir arkadaş. Mesela arkadaşı Eylül Deniz şöyle anlatıyor.
Ben Hakan'ı Akbelen'den tanırım. Hakan cebinde 100 lirayla haber yapmış bir insandır. Gazeteciler olarak çok zorlu şartlarda çalışıyoruz ve bu şartlarda Hakan onuruyla dimdik duran bir meslektaşımız. Ve artık gazeteciler olarak şu soruyu soruyoruz. Bu ülkede bir gazetecinin canı bu kadar ucuz mu? Sokak ortasında arkadaşımız dövülerek öldürüldü. Biz bu senaryoyu Musa Anter'den, biz bu senaryoyu Metin Göktepe'den, biz bu senaryoyu Hrant Dink'ten biliyoruz. Bizi bilinçsiz zannetmeyin, Hakan Tosun'u da sahipsiz zannetmeyin. Hakan
Şimdi konuyla ilgili bir kere Kazım Kızıl şunu yazdı. 2 gün önce akşam saatlerinde saldırıya uğramış. 27 saat sonra abi Hakan'ın hastanede olduğunu öğreniyor ve diyor ki kaldırıldığı hastanede kimliksiz diye kaydı yapılmış. Yüz taraması yapılmamış, parmak izi okutulmamış. Olay basına yansıyınca kritik olan ilk 24 saatin ardından tutulduğu acil servisten yoğun bakıma alınmış. Hala bir açıklama yok diyor. Beyin ölümü gerçekleşti maalesef. Sizlerin de yazdığı gibi Validebağ'da, Akbelen'de, Kaz Dağları'nda, Hatay'da hep sahada olan bir arkadaşımız. Şimdi uğradığı saldırı sonrasında yaşananlar da bir acayip. Bakın şunu göstermek istiyorum. Şu iddiayı yine gazeteci arkadaşımızın yazdığı. Şimdi diyor ki Umut Taştan meseleyi takip ediyor. Esenyurt'ta Hakan Tosun'a saldırının olduğu yerdeyim. Dün servis edilen görüntüdeki olay örgüsü de tamamen yanlış. Görüntünün ilk başındaki yer Hakan'ın oturduğu ve yanına gelip konuşuldu, saldırıldı diye söylenen yer aslında son nokta. Yani Hakan oradan kalkıp yürümeye devam etmiyor.
Aksine o noktaya atılıyor. Her şeyin bittiği yer orası. Hakan'a saldıranlar en son noktada bıraktılar onu. O noktayı yakından gören iki kamera var. İkisinin de görüntüsü kullanılmamış. En uzak noktada bulunan çiğ köftecinin kamera görüntüsü servis edilmiş. Peki bu görüntüler nerede? Bu sorunun cevabı çok kritik. Çünkü sosyal medyada gördük ya işte Hakan Tosun'a saldırının görüntüleri diye. Orada saldırıya bakınca hani öyle iki tane sokaktan geçen böyle bir serseri tip artık cüzdanını mı istedi, niye saldırdı falan diye görüyorsun. O görüntüler tamamı değil ki deniyor. Şimdi diyor ya en uzak kameranın görüntüleri, çiğ köftecinin kamera görüntüsü kullanılmış. Halbuki çok yakında başka kamera var diye. Şimdi onu da Halk TV ortaya çıkardı. Çok önemli.
Birçok esnafla konuşmaya, bilgi almaya çalıştık. Buradaki kameraların bir kısmı toplanmıştı, kamera kayıtlarının. Ama can alıcı nokta şu. Bir esnaf var. Kameralara konuşmak istemiyor ama kendisiyle sohbet ettik ve ondan gerçekten can alıcı detaylar aldık diyebiliriz. Onun kamera açısı olay yerini çok net görüyor. Yani Hakan'ın dövüldükten sonra atıldığı noktayı çok iyi gören bir nokta. Ve bize aktardığı şu. Sabah saatlerinde polis geldi. İki kere polis geldi. Kameraları burada inceledi. Yani görüntülere burada baktı. Cihazları almadı. Daha sonra saldırganların ailesi. Bakın, saldırganların ailesi. Tutuklanan o isimlerden birinin ailesi buraya geliyor. Senin kameran bize lazım diyor. Ve o kamerayı, cihazı alıp buradan gidiyor. Şimdi Hakan'ın vurulduğu yere doğru da ilerleyelim. O sırada ben anlatmaya devam edeyim. İki kere 11'inde, yani 10 akşamı, 10 Ekim akşamı Hakan bu sokakta darp ediliyor. Ailesinin evine gitmek isterken ailesinin evi bir yan sokakta ve tam bu noktada bırakılıyor. Hakan burada bulunuyor. Daha sonrasında sabah iki kere polis bir dükkana geliyor ve kamera kayıtlarını inceliyor. Herhangi bir cihazları almıyor, hard diskleri almıyor, herhangi bir kayıt almıyor. Sadece inceliyor. Ve daha sonrasında saldıran kişilerden birinin ailesi. Bu çevrede de tanınan, bilinen bir aile. Onlar da elektrik işleri yapıyorlar burada. İki ayrı dükkanları var. Geliyorlar ve senin görüntülerin bize lazım diyorlar. Burada bir şey yaşanmış deyip kamerayı da, kamera cihazlarını da, kaydın yapıldığı cihazları da, yani hard diskleri de buradan alıp gidiyorlar ve şunu söylüyorlar. Eğer polis bir daha gelir sana sorarsa sen görüntülerin bizde olduğunu söylersin cihazların. Bizden alırlar diyorlar. Daha sonra bu dükkan sahibi, yani kamerası alınan dükkan sahibi kamerası
Bu süreçte evet görüntüler açığa çıktı. Bizim bilgimiz dışında bir açığa çıktı. Avukatımızın da haberi olmadan açığa çıktı. Lakin şöyle bir şey var. Zaten karşı tarafın vermiş olduğu savunmasında çok farklı beyanlarda bulunmuştu. Kendi kendilerine yalan söylediklerini, hiçbir şekilde doğruluğun olmadığı o görüntülerle çıktı. Soruşturma devam ediyor. Burada en üzücü şey şu: abimin darp edilip dönüp tekrar darp edilmesi. Burada bir şeye mi şahit oldu? Orada bir şey mi gördü? Çünkü bir gazeteci kimliği var abimin. Her an kamerasıyla Her an her şeyin farkında olan bir insandı. Orada bir şeye mi şahit oldu? Orada bir alışverişe mi şahit oldu? O arabayla motorla bir şeyler mi veriliyordu? O yüzden mi bu kadar bir şeyleri saklamaya çalıştılar? İlk günde söylediğim gibi kim neden koruyor bu insanları? Bunlar neyi kapatmaya çalışıyorlar? O 24 yaşında ve 18 yaşındaki gençlerin arkasında kim var? Onlar kimin maşası? Bunlar çok büyük soru işaretleri. Ama avukatlarımız bunların hepsinin detaylarını, soruların cevabını verecektir. Orada görmemesi gereken bir şeyi gördü abi. Ve o yüzden de ilk önce darp edip dönüp tekrar darp etmek istediler. Öldürmek istediler. Canına kastetmek istediler. Amaç buydu. Bu da bu kadar intikam dolu bir şeyse organize olduğunu düşünüyorum. Yani burada sadece sokaktan geçen bir insanı darp değil. Bu zaten ilk önce darp etmek, hırsızlık vesaire gibi ama ne kamerası, ne telefonu, hiçbir şey verilmedi bize. Üstündeki kıyafetlerine dair hiçbir şey alınamadı. Yakınında iki tane özel hastane, bir tane devlet hastanesi varken 2,5 saat bekletilip neden diğer hastaneye götürüldü? O hastanede bazı şeyler daha mı kolay olacak? Bir sürü soru işareti var ama biz her sorunun cevabını öğreneceğiz.
Evet. Erdoğan Solugan kamera kayıtları öyle direkt alınabiliyor mu? Savcılıktan yazı gerekmiyor mu diyor. Tabii ki normalde alınamaz ama öyle herhalde biraz belalı falan tipler. Şimdi iki kişi tutuklandı da Selcan Gözen saldıranların suç dosyası kabarık demişsiniz. Bu bize neyi gösteriyor? Suç dosyası kabarık kişiler demek ki birileri acaba tetikçi olarak mı kullanıldı? Bazı gruplar bu işi yapan günlerdir konuşuyoruz ya, yok Daltonlar yok bilmem neler diye isimlerle. Bunlar nedir? Bunlar taşeron. Bunlar demek parayla da bu tip şeyleri yapan yapılanmalar. Şimdi demek ki peki kim bu insanlar? Hiçbir şeyden korkmuyorlar. Bir gazeteciyi İstanbul'un göbeğinde böyle öldürttürebiliyorlar. Kim bu insanlar? Neden hiçbir şeyden korkmuyorlar? Baksanıza millet tweet atmaya korkuyor ya. Geçen işte Nefes'e yazdım. Evden çıksam bir dert, çıkmasam bir dert. Başına ne geleceği belli değil diye. Millet sokağa çıkmaya korkuyor. Kimin ne zaman içeriye gideceği belli değil. Fakat birileri var ki bunlar hiçbir şeyden korkmuyor. Hayırdır ya? Kim bu insanlar? Niye hiçbir şeyden korkmuyorlar? Arkalarında kim var kardeşim bunların? Asıl cevabını beklediğimiz sorular bunlar. Bu arada Hakan Tosun'la ilgili diyor ya gazeteci arkadaşı cebinde 100 lirayla haber yapmaya gidiyordu diye. Hakikaten gazetecilerin durumu korkunç.